Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir pazar olsun sizler için. Sizlere bu videoyu gün içerisinde çekip direkt yüklemek istiyorum. Umarım sizler de keyifli bir hafta sonu kahvaltı yaparken olmayacak büyük ihtimalle ama akşam yemeği yerken güzel bir şekilde zaman geçirmeniz için bir video çekmek istedim sizlere. Bugünkü konumuzun başlığı, ben daha önce de söylediğim gibi ben kendime eğitim için bir kuş ayırmıştım. Onu yeme düştüğünü hissettim. Artık bayağı bir kanat altı tüyleri oluştu. Onu ayıracağız anne babadan. Ama bunun için farklı bir kafes oluşturdum. Onu da size çok basit bir şekilde anlatacağım. Yavrumuz bu. Erkek bir yavru gördüğünüz gibi. Rengi gerçekten benim çok hoşuma gitti. Tabii başka arkadaşların hoşuna gitmeyebilir. Ben kendim bunu beğendiğim için ayırdım. İsmini de Şanslı koydum arkadaşlar. Bunu da direkt söylemek istiyorum sizlere. Şanslı olduğunu düşünüyorum çünkü diğer yavrulardan. Buna nasıl bir ortam sağladım onu kısaca anlatacağım sizlere. Ve yapılması gerekenler, ne zaman eğitilir kuş, çok kısa bir şekilde bunları söylemek istiyorum. Şu an yavrumuzu alalım. Böyle yavrumuzu aldım. Hatta şuraya bırakayım ben. Temizlik de yaptım. Buraları da güzel bir şekilde temizledim. Gördüğünüz gibi şu an yavaştan kuruyorlar. Vilada aradım buraları süpürdükten sonra. Yani ortamım şu an için gayet temiz. Hatta böyle yerleri de gösterebilirim. Şu an için bayağı bir temizledim ortamı. Gördüğünüz gibi yavrumuz bu. Netleyelim. Hatta flaşı kapatayım ben. O zaman daha net bir görüntü oluşacak. Yine odaklamadı ama. Allah Allah. Yine odaklamadı. Neyse, açalım ışığımızı. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani evet, uçtu artık. Yani uçtuysa zaten kanat altı tüyleri tam oluşmuştur ve uçmayı öğrenmiştir. Eğitim için kendinize bir yavru ayırdıysanız yani minimum 32-35 günlük olsun. Çünkü eğitime çok uygun bu kuşlar. Neden diyecek olursanız gözünü açmıyor. Yani bir kendini geliştirmeden, kendini yeteneklerini, özelliklerini bilmeden siz bunu alıp kendinize eğitebilirsiniz. Yani bu kuş hiçbir şekilde gözü açılmadığı için, anne babadan yeni ayrıldığı için kendisini size bir arkadaş, bir dost olarak görecek ve güveni daha çabuk bir şekilde sağlayacaksınız.
Ben de o yüzden fazla beklemek istemedim. Yani bir gün bile çok önemli. O yüzden ben bunu direkt ayrı bir kafese koyacağım. Onu da isterseniz böyle aşağı kısımda anlatayım sizlere. Şöyle küçük, normal, standart bir şekilde kafesimiz var. Böyle biraz da geriden tam alacak olursak bu şekilde. Bir adet suluk koydum ama bunu yukarı koymamın sebebi buraya koyduğum zaman tabanı yüksek olduğu için kuş yetişemeyecek. Yani o yüzden içemeyecek ama sizin imkanınız varsa tabana korsanız çok çok güzel olur. Ve kuş rahatlıkla suya ulaşabilir. Ben yukarı koydum, tünekte durabiliyor. İçecektir oradan da, sıkıntı yok. Kafesiniz temiz ve dezenfekte etmeniz gerekiyor. Başka bir kuş varsa, ben daha önce kullandım bu kafesi. Güzel bir şekilde temizledim gördüğünüz gibi. Dezenfektesini yaptım. Alta bir çömlek içine yem koydum ve dalları koydum, alt dalları. Bunları koyarsanız yani yulaf da koyabilirsiniz. Şu an yulaf koymayacağım ben. Daha sonra ekleme yapacağım ama sizler yulaf da eklerseniz yulaf ve dalları, muhabbet kuşları, aspur özellikle bunlar çok daha basit bir şekilde kabuğunu kıracaktır ve yiyecektir. Bu yüzden altına yemini koyun ve daha sonra ben yavrumu hatta tüneğinde duracaktır şöyle. Böyle biraz böyle çekeyim. Çünkü böyle dışkısı şeye girmesin. Yeminin içine girmesini hiç istemiyorum ha. Evet. Gördüğünüz gibi yavrumuz tünekte duruyor ve uçuyor zaten. Bunu nasıl eğiteceksiniz? Bölüm 1 olarak bunun başlığını atmak istiyorum. Kafesi diğer kuşlardan ayırmanız gerekiyor. Ben bu yavruyu isterseniz şöyle diğer kuşlara, yavrulara gösterecek olursak buradalar. Bir tane kuşumu da sahiplendirdim. Onu da üstte ekleyeceğim, sol üst köşeye. Onu sahiplendirdik. Yavaştan isteyen arkadaşlarımız var. Gördüğünüz gibi bu bir fallow arkadaşlar. Buraya geçmişken bunu da söyleyeyim size. Ve gördüğünüz gibi kuşumuz bayağı kalıbı da iri. Bu bir erkek. Şu şekilde. Erkek bana yakın olan. Diğeri de dişi. Onu da isterseniz şöyle tam olarak uçtu. Evet böyle. Çok güzel maşallah. Bileziğim de var ayağında. Erkeğimiz indi. Sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız varsa Mecidiyeköy İstanbul'da yani elden teslim bir şekilde sahiplenebilirler. Onu da şimdiden söylemek istiyorum. Ve diğer yavrumuza geçelim isterseniz. Evet, bölüm 1 arkadaşlar. Kuşunu ele alıştırırken yapmanız gereken şeyler, kuşu öncelikle korkutmamanız gerekiyor. Yani kuş sizden korkmayacak. Elinizi çok yavaş bir şekilde kafesin içine yaklaştırıp bekleyin. Kuş ona alışsın.
O korkuyu yensin öncelikle. Anne babasını isteyecektir. Bunlar çok normaller. Birkaç gün, hafta ilk bir hafta kuş anne babayı özlediği için size gelmeyebilir. Size böyle çok agresif bir şekilde davranabilir. Bunlar çok çok normal. Çünkü hayvan anne babadan ayrılıyor. Yani şu an istemsizce agresif davranabilir. Yani tepkileri farklı olabilir. Bunu anlayışla karşılamak gerekiyor. Bu da şu an anne babasını gördüğü için onu istiyor. Ben bu kafesle birlikte bu ortamdan alacağım bunu, uzaklaştıracağım. Neden diyecekseniz burada çok gürültü var. Yani bu eğitime biraz engel olabilir. Ama muhabbet kuşlarında dişi erkek konuşur mu, dişi konuşmaz diye bir algı var. Dişi de konuşur arkadaşlar ama kızgınlık dönemine, yani bir yaş üstüne geldiği zaman hayvan yumurtlayacağı için 2 hafta veya 3 hafta daha çok kızgın olur. Yumurtayı oluşturacağı için o zaman agresifleşir. Onun dışında dişi de konuşur. Yani konuşur ama erkek ona nazaran daha kısa bir süre içerisinde konuşur ve bu kızgınlık döneminde sizlere agresif davranmaz. Yani konuşmaya daha çok meyilli olur aslında. Bu yüzden erkek de tercih edebilirsiniz. Dişi kuş da bunun için yani çok çok bir önemli faktör değil ama erkek olursa kızgınlık dönemine girmez. Yani girse de agresif cevaplar vermez size. Ama dişi girdiğinde biraz sinirli davranabilir sizlere. Şimdi böyle çok küçük bir şekilde böyle kuş korkuyor benden. Böyle elimi ısırmaya çalışıyor. Korktuğu için. Yavaş yavaş böyle ben elimi çok ani olmamak şartıyla kafesin kapısından yavaş yavaş içeri bu şekilde bırakacağım. Yani bugün ilk yapmanız gereken bir kuş aldıysanız bu olsun. Bölüm bölüm de gitmek istiyorum sizlere. Çünkü kuş elinizi tanısın. Gördüğünüz gibi ben elimi bırakıyorum. O gelip ısırıyor şu an. Gördüğünüz gibi elim sabit. O elimi tanıyacak. Gördüğünüz gibi zararsız bir şey olduğunu hissedecek. Kendi geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu çok çok güzel bir şey. Kendi geldi, şu an elimi ısırmaya çalışıyor. Siz elinizi birden çekmemeye özen gösterin. Neden diyeceksiniz. Kuş korkmasın. Yani korktuğu zaman size güveni zor oluyor. Yani canlılarda da insanlarda da böyle aslında. O yüzden hayvanı ürkütmeden, sıkmadan yavaş yavaş kaçmaya çalışıyor şu an. Buranın giriş kapısı olduğunu anladı. Kendi geldi elime. Gördüğünüz gibi.
Eğitim videolarda bundan sonra sık sık gelecek ve Allah nasip ederse ben bu yavrumuzu konuşturmayı çok çok istiyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi elimin içine gelecek. Evet, geldi. Yani böyle günlük 10 dakika zaman ayırsanız hayvan gerçekten çok net konuşur. Gördüğünüz gibi şu an ilk defa ayırıyorum, sizlerle birlikte ayırıyorum bu kafese kuşu. Yani kuş stresli olacak, biraz sinirli davranacak, anne babayı özleyecek, özlem duyacak. Onu da anlayışla karşılayın. Bugünkü ilk dersimiz muhabbet kuşu bölüm 1 olarak ben yayınlayacağım. Güvenini nasıl sağlarız? Gördüğünüz gibi kendi geliyor, kendi ısırıyor. Yani kendi bir şeyler yapmaya çalışıyor hayvan. Bu yüzden sizler de bu söylediklerimi gerçekten tam anlamıyla yaparsanız çok basit bir şekilde kuşu konuşturabilirsiniz, eğitim verebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Göreceğiz bakalım. Bazı arkadaşlar bu kuş konuşmaz. Yani kuşun dış göz anatomisiyle böyle yapısıyla gel bakalım bir alakası yok. Sadece siz zaman ayırırsanız, kuş da müsait olursa kesinlikle konuşur. Bunun rengi yok, bunun deseni yok, bunun ırk modeli hiçbir zaman yok. Japones de konuşur, Şov da konuşur ama yani sadece bunun dediğim gibi yaşı uygun olursa çok çok daha iyi olur sizler için. Ben şu an bu videoyu sonlandıracağım buradan. Bu videoyu izleyen arkadaşlar umarım bu videoya güzel bir like, beğeni yaparsa daha sık videolarımız gelecek. Sizlere daha sık yardımcı olmaya çalışacağım. Ve şanslı kuşumuzun ismi Şanslı. Ben bu şekilde adlandırdım. Sizler de Şanslı'yı beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda ismini nasıl bulduğunu söyleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi avucumun içinde bebişim. Bu şekilde seri seri ben videolar yayınlayacağım sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.